Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün on Ocak Salı, kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. İflas davası devam eden F T X borsasının kilit yöneticisi Nishad Singh de A B D'li savcıların hedefine girdi. F T X'in Alameda Research'le yaptığı işlemlerde cüzdan şifrelerine sahip az isimden biri olan Singh'in dolandırıcılık faaliyetlerinde bir rolü olup olmadığına dair savcıların soruşturma başlattıkları belirtildi. Bloomberg'in haberine göre Singh, Gary Wang ve Caroline Ellison gibi savcılıkla işbirliği de yapmaya başladı. X R P yatırımcılarının iki yıl önce hak ettikleri ve uzun süredir bekledikleri Flare airdropları başladı. Şu ana kadar airdrop'a hak kazanan kişilere dört milyardan fazla F L R token dağıtılırken kalan yirmi dört milyar adet token'ın dağıtımı ise otuz altı aya bölünerek yapılacak. Dünyada yaşanan ekonomik kriz ve fiat paralara olan güvenin azalması altın tarzı varlıklara olan yönelimi de arttırdı. Son dönemde birçok ülke altın yatırımına yönelirken Çin Merkez Bankası da rezerv rakamlarını güncelledi. Kurum sadece Aralık ayında dokuz yüz yetmiş bin ons satın aldı ve toplam rezervini altmış dört nokta altmış dört milyon onsa yükseltti. Rusya, Türkiye, Hindistan ve Pakistan gibi ülkelerinde son dönemde altın alımlarını artırdıkları biliniyor. Kripto para yatırımları ile bilinen ve yönetimi altında dört milyar dolarlık varlık bulunan Pantera Capital'ın Bitcoin fonuna kırk altı milyon dolar yatırım yapıldı. Şirket yatırımı S E C'ye de resmen bildirdi. Pantera'dan yapılan açıklamada yatırımın toplamda yüz altmış iki yatırımcıdan geldiği bilgisi verildi.